Değerli dostlar, güzel insanlar, neredeyiz? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Baba bugün Çermik'teyiz. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Diyarbakır'ın güzel bir ilçesi olan Çermik'teyiz. Dün biliyorsun geçen de Kars'ta çok üşüdük. Bugün de abi baya bir yağmur yedik abi. Şimdi Çermik'teyiz. Güneydoğu kültürü hakimdir. Çermik'te genelde abi yoğunluklu olarak Türkmenler, Kürtlerden ve Zazalardan oluşmaktadır Çermik. Selamünaleyküm. Baba çeyrek ne kadar? Genelde soruyorum böyle çekim yaptığım yerlerde. Arttı mı azaldı mı çeyrek?
Çeyrek aynı bu bir haftadır. Bir haftadır aynı.
Aynı ne kadar?
üç bin üç yüz elli T L'ye satıyoruz.
Eyvallah sağ ol. Yaklaşık bir sene önce herhalde Batman'da bir çekim yapmıştım. Orada demiştim ki altın artar baba. Altın önünü kapatamaz. Altın bin sekiz yüz ellide ne oldu? Arttı. Altın artar, toprak önemli. Güzel bir yer abi ya. Sakin, güzel bir yer. Böyle biraz gezelim Çermik'te. Tarihi bir yer diyorlar. Şimdi dostlar tabii Çermik'in ekonomisine baktığımız zaman ekonomi biliyorsun dünyaca ünlü kaplıcalar vardır Çermik'te. Tabii kaplıcalar vardır. Ondan sonra mermer ocakları vardır. Tabii burada memur kesimi de burada biraz fazla olduğu için ne yapacaktır? Ekonomiye biraz yön verecektir. Eski adı Aberna olan Çermik şimdiki ismi dünyaca ünlü meşhur kaplıcalardan almıştır Çermik. Çermik güzeldir. Böyle biraz gezelim baba. Vallahi acıktık da bakalım yemek bulursak bir de yemek yiyelim. Çermik'in yemeklerinden meftune falan meşhur olduğunu söylüyor ama meftune bulunur mu? Bilmiyorum. Bulursak yeriz. Şöyle biraz gezelim. Evet. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olasın abi. Geziyoruz böyle. Bunlar da herhalde Çermik'in ünlü eşarpları herhalde. Kolay gelsin abi. Meşhur tatlılar. Bak burası köylü pazarı galiba. Sevdiğimiz pazar bu. Köylü pazarı abi. Her zaman köylü pazarını sevmişimdir. Selamünaleyküm. Ne güzel gül.
Aleykümselam. Merhaba.
Merhaba, güler yüzlü bir insansın. Allah razı olsun. Böyle hemen ikramda da bulundun.
Cümlemize.
Nasılsın abi, iyi misin?
Çok şükür kardeş. Sen, sen de iyisin.
Allah razı olsun. Bu köylü pazarı galiba.
Evet ama sabahleyin evet.
Çermik'in sabah sabah daha mı yoğun oluyor?
Sabahleyin kuruldu bitti. Şimdi bu haftada iki defa kuruluyor.
Evet.
Pazartesi, cuma günü. Sabah sabah bir altıda başlıyor.
Hı-hı.
Altı, altı buçukta başlıyor. Böyle dokuz, dokuz buçukta bitiyor.
Evet, Çermik'te bağcılık çok önemli biliyorsun.
He?
Bağcılık değil mi?
Evet.
Üzüm falan.
Evet.
Bunlar Çermik'in üzümü mü? Şu siyah.
Yok şu anda Çermik bağı bitti. Şu anda bu Adıyaman Besni.
Adıyaman Besni'de geliyor. Evet, orası da meşhur.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Bu nohutlar bizim oranın Ergani mi?
Evet bizim buranın.
Buranın mı?
Evet.
Tadına bakabiliyor muyuz?
Tabii bakabilirsin.
Ne nohutu diyorlar buna abi?
Şöyle bile bir şey.
Köy leblebisi ama doğal yani. Yani fabrikalardan fabrikalardan geçmiyor.
Evet, ne, ne demek?
Bakalım hani.
Aleyküm selam kolega.
Aleykümselam, aleykümselam abi. Ne kadar bunun kilosu? Ben bunu yiyeyim ya. Bunu biraz alayım.
yetmiş T L.
Biraz alayım. Ne kadar bunun kilosu?
yetmiş.
yetmiş.
Evet.
Yarım kilo alabilir miyiz?
Tabii alabilirsin.
Tabii. Yarım kilo alıp. Abi nohutlar güzel. Bu nohut nasıl kavruluyor biliyor musun Hacı emmi?
Kumda kavuruluyor.
Kumda kavruluyor değil mi?
Kumu sadece bırakırlar. Kumu sıkınca onlar içine bırakırlar.
Bir daha söyleyelim. Kum nedir? Kumdan.
Şimdi önce bunu suda haşlıyorlar. Yani soğuk su içine bakıyorlar.
Tamam.
Bu bayağı hemen şişiyor. Ondan sonra o sıcak kumu, kumu bir sacın üzerine koyuyorlar.
Evet.
Ondan sonra kum ısınınca bunu kumun içinde iyice kavruluyor yani.
Ama çok güzel tadını.
Ne
Hakikaten tadını beğendim. Baba bu arada Toros geldi. Toros. Binersin horoz, gidersin Toros. Toroslar çok sağlamdır abi. Nedir ya? Çok sağlamdır ya. Böyle yarım kilo nohut alalım abi.
Alırsın sonra olursun olur.
Teşekkür ediyorum. Nasıl? İşler nasıl abi?
Allah'a şükür etse iyidir. Şükür etmezse azdır.
Hep şükür. Tabii. Tabii. Bak ne diyor abimiz, ne güzel. Şükür edersen iyidir, etmezsen iyi kötüdür. Doğrusu hep şükür etmek lazım. Bur
Bak sana bala sen nereye gönderdi? Bak sen kendi geline geldi parayı verdin.
<laughs> aynen aynen aynen.
<laughs>
Şunu tutacağım şöyle.
Evet, evet kardeş.
Ka ne kadar yaptı bu?
otuz beş T L.
Eyvallah.
Yoksa can sağ olsun.
E Allah razı olsun. Paramız var çok şükür.
Sağ ol, sağ ol.
Evet alayım. Şöyle gezeceğiz tabii abi, biraz gezelim. Köylü pazarı iyidir ya, güzeldir.
Çay içecek miyiz?
Abi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bir o zaman çay içmese seni sorar, adını sorar, seni kimse de şimdi öyle, öyle olmaz ki.
Burada <laughs>
Kuşun abla tiya roşyana. Tiya da. Evet. O ono ya.
Abi kolay gelsin.
Hadi sağ ama adını söylemedin.
Adım Şeyhmus abi, kanalımın ismi neredeyiz? Belki bakarsın. Kolay gelsin. Çökelek ne kadardı abi?
Bu günlük elli T L.
elli T L. Tadına bakabilir miyiz?
Yeri tabii bakabilirsin. Evet.
Baba do ya her zaman doğallık kardeş. Yani marketleri boş veriyorsun. Böyle köylü pazarları var güzel güzel. Tadına bakacağız. Almasak da bakalım değil mi? Evet abi böyle güzel güzel abi yapmışlar. elli T L ucuzmuş bile ya. Hacı böyle bir tadına bakalım abi. Çökelek güzel. Bismillah. Abi çok güzel yoğunluk olarak yoğurt var değil mi bunun içinde?
Ya? Bu ayrandan ayrılma.
Yoğunluk olarak yoğurt. Öyle mi? Ama yoğurt tadı var.
Anası ayran. O çok şemsiye seyirci top roşeni.
Ama yoğurt tadı var. Güzel, ben beğendim.
E tamam güzel sağlam bir şey.
Bunu biraz tuzsuz, sonra tuz mu koyuyorlar?
Evet bu sıfır tuzsuz. İsteyen tuz karıştır, isteyen atma.
Evet elli lira abi ucuzmuş bile ya.
Ya iyi ya şu anda mevsim yani her şeyin bir değeri var. Her, herkes yiyebilsin diye.
Allah razı olsun. Doğu taraflar biraz ucuz.
E?
Doğu biraz ucuz yani. Bunu markette yapsan biraz daha pahalı.
Pahalılık yok.
Değil mi? Pahalılık yok aslında.
Sen ben bunu elli liraya oraya günde orası İstanbul bunu alırsa ben kırk beşe vereceğim.
Evet. Değil mi?
E orada doksana satmasının yüz yirmiye satması ne anlamı var?
Evet.
Yani yani biz birbirimizi biz boğuyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Hadi sanki şon kolega.
Eyvallah sağ olasın. Evet böyle abi ne güzel değil mi?
Hep böyle köylü baba. Yani nedir hacı? Köylü milletin efendisidir. Bak böyle pazar kurmuşlar böyle güzel güzel. Vallahi yani ambiyans çok güzel. Ambiyansı çok beğendim. Başka ne alabiliriz hacı? O pestiller, mestiller. Köy yumurtası. Bunlar da güzel abi. Abi güzel ya. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Eyvallah. Böyle güzel güzel yapmışlar abi. Cevizleri falan, peynirleri falan. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi köylü pazarı böyle. Selamünaleyküm.
Muhammed yarın da kotra.
Evet. Hali Hacı Emalatü Derbas bu. Abi selamünaleyküm. Ne kadar abi peynirler bu? Çermi'ye özel bir peynir galiba. Ha, ne kadar bunlar abi? Çermik mi?
Çermik Bey.
Ne kadar abi?
Bidonu yedi yüz lira.
beş kilo var galiba.
dört kilo, dört, üç, sekiz, dört kilo var.
Eyvallah. Tereyağı ne kadar abi?
Tereyağı iki yüz otuz.
iki yüz otuz.
Evet.
Hep bu buraya ait özel değil mi buraya?
Çermik yerli malı, köy malı.
E, köy malı. Eyvallah abi. Bize çekim yapıyoruz, geziyoruz abi.
Benim başım üstüne.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Evet böyle. Güzel abi. Genelde tabii yani köylü pazarındayız. Burada tabii daha sabah daha çok yoğun oluyor. Akşama doğru geldik. Baba böyle işte görüyorsun, güvercinler de böyle rızkını yiyor hacı. Hadi bakalım ne güzel. Haburman Köprüsü'ne bir gidelim. Ünlü bir köprüymüş. Daha çok orada gençlerin uğradığı yermiş. Oraya bir uğrayalım bakalım. Kardeş Çermik'e şöyle gelebilirsiniz. Ergani'ye geldiniz. Ergani Çermik arası yaklaşık yarım saat otuz T L'ye Çermik'e gele, gelebilirsiniz. Böyle güzel güzel abi. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bu sene tabii ucuz baba. Burası da meyve halı herhalde. Bilmiyorum, böyle güzel yeşillikler falan. Ayvalar da bu sene iyi. Evet. Ya bu güzel işte. Yeşillikler, sarımsaklar falan, meyveler. Güzel. Bu sene meyve ucuz ya. Bu sene hakikaten meyve ucuz. Meyvenin ucuz olması iyi. İnşallah meyveler çekirdeklidir. Çünkü meyveler çekirdeksiz olursa abi, meyve sebze çekirdeksiz olsa ne olur? Genetiği değiştirmiş olur. Umarım hepsi çekirdeklidir. Evet, burada bir lokantaya gidelim, yemek yiyelim ya. Böyle yeşillik, meşillik. Gençler selamünaleyküm. Nerede yemek yiyebiliriz abi burada? Yemek var mı? Yok, yemek yiyeceğiz. Orada döner var galiba.
Sulu yemek mi?
He, sulu yemek.
Çarşıdan dön abi, şöyle buradan dön. Buradan da dönebilirsin.
Şuradan mı dönüyor? He, buradan da dönebiliriz değil mi?
Ha, sağa dön.
Tamam.
Ee, köşeye indikten sonra tekrar sağa dön. Orada e, şöyle yani beş altı dükkan geç, orada sağdadır. Kapı Osmanlı yemek.
Tamam, sağ ol. Eyvallah, sağ olasın. Şu eti soralım ya. Selamünaleyküm. Abi et ne kadar ya? Genelde soruyorum böyle çekim yaptığım zaman.
iki yüz elli T L.
Niye burada ucuz abi burada?
Abi bizde öyle.
He? Gerçekten ucuz. Ne eti bu? Normal şey dana eti galiba.
Keçi, kuzu, çepiç.
iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L.
Dana üç yüz altmış.
Vallahi ucuz. Yok gerçekten iyi ya. iki yüz elli T L iyi.
Tabii tabii öyle. Biz şey değiliz ha, biz devletçi bir insanız.
Değil mi abi? Halka hizmet baba.
Halka hizmet. Zaten dükkanımızın ismi de Halk Kasabı.
<laughs> Eyvallah.
Yani biz işte asgari ücret mi kalktı? Ete zam mı yapalım?
Evet.
Yok öyle bir şey kardeşim.
Bize zam yok.
Tabii canım, biz
Neyse o diyorsun. Eyvallah.
Biz kar istemiyoruz.
kurtar Ermeni değiliz, biz Müslümanız.
Elhamdülillah değil mi? Allah razı olsun.
Elhamdülillah abicim.
Peki burada nerede güzel yemek yiyebiliriz abi?
Güzel yemek Mithat Usta var yukarıda. Badem kafe var.
O, o bayağı yukarıda kaldı galiba.
Meşhur Mithat.
Evet.
Ergani'de de vardı Mithat Usta.
Evet.
Buralarda
Buradan yakın Badem Usta. Badem kafe mi diyorlar? Hemen ileride.
sulu yemek falan var mı? Ya buranın yemeklerini diyoruz abi.
Var var var.
Gelmişken buranın yemeklerini yiyelim.
Tabii tabii tabii. Izgara sulu yemek. Mehmet Usta var hemen burada.
Mehmet Usta nerede? Sağda mı?
Evet, sağdan hemen iki yüz metre.
Sağda. Abi teşekkür ediyorum değil mi?
Daha değil.
O zaman Apo Usta hemen on metre bu tarafta.
Meşhur bir tane Apo Usta var.
Kolay gelsin.
Ha.
Bıçak kebabı var, bıçak kebabı.
Evet.
Tabii kayınbabam yapar.
Bıçak kebabı Apo Usta'da.
Nerede abi o?
Şu arka tarafta.
Hemen şu arkada.
Oraya gidelim o zaman.
Aynen şu arkadan dön gel.
Abi caddeden dön, sola dön.
Tamam. Eyvallah.
Abi meşhur Apo Usta söyle size.
İki sol yapsan direkt meşhur Apo Usta direkt keser.
Ama buradan da gidilir, buradan gidilmez mi?
Buradan da gidilir.
Buradan da sağ yapman lazım.
Buradan da gideyim. Tamam, sağ <laughs> ol. Sağ olasın.
Burada bir caddeye çıkacaksın ha.
Tamam, kolay gelsin. Sağ olasın. Eyvallah. Hacı geziyoruz. Bakalım. Böyle kaymayalım. Genelde ayakkabılar kaymaz diyorlar ama kayıyor kardeşim. Abi Toroslar da yoğunlukta burada. Şu yukarı doğru çıkalım. Bir yemek yiyelim hacı. Acıktık. Evet dostlar. Buranın nüfusu tabii iki bin yirmi üç ile iki bin dört arasına baktığı zaman nüfus elli bine yakın olduğunu söylüyorlar. Bünyesinde dört mahalle, yetmiş köy bulunuyor. Sakin bir yer. Hava biraz böyle açtı abi. Baya bir ıslandık. Hava açtı. Şimdi bir yemek yiyelim baba. Şimdi geldik.
Adem Bey mi gönderdi sizi?
He?
Adem Bey gönderdi herhalde.
Yok, hangi adı?
Hı? Adem, Sizi buraya kim gönderdi?
Ha bilmiyorum, birkaç yere sordum da.
Tamam.
Şimdi dostlar tabii biz Çermik'i gezerken abi Çermik'e özel yemeklere bakıyoruz. Bir yemek yiyelim. Şimdi bir esnaf lokantasına girdik abi.
Hadi gel.
Genelde esnaf lokantalarını seviyorum. Baba burada ne var? İzmir köftesi dedi.
İzmir köfte, kuru fasulye, kavurma, ciğer.
Tamam genelde
Ee, mesela ciğer Çermik'e ait şeydir yani ciğer yani.
ne çi e, selamünaleyküm.
Çermik'te sulu ciğer.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Bu Çermik'in ciğeri mi?
Ha, bu, evet, yani Çermik ciğeri, keçi ciğeri.
O zaman gelmişken bir keçi.
Gel.
Evet, keçi ciğeri çok güzel ciğerdir, evet.
<laughs> Tamam keçi ciğeri. Değil mi? Bir karıştırabilir misin abi, nasıl?
Ha, bir
Tabii tabii tabii.
Bir kaşıkla genelde karıştırıyorlar ya.
karıştırabilirsin abi. E, tabii tabii.
Allah razı olsun. Ama ha, o zaman bundan yiyelim.
Evet.
Çermik ciğeri değil mi abi?
Evet.
Gel.
Tamam baba, biz bir porsiyon bundan alalım baba.
Tamam.
Tamam.
Tamam, ekmeğini, yeşilini falan getirsin.
Başım
Her şey geliyor, her şey full.
Bir yiyelim baba. Karnımızı doyuralım. Şurada otur, şurada mı oturalım?
Tabii tabii.
Burada oturalım.
İstediğiniz yere oturabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi Çermik'teyiz. Lokantanın ismi neydi? Esnaflar Lokantası. Bravo. Tam böyle Esnaflar Lokantası sağ olsun böyle pilav getirdiler. Keçi ciğeri getirdiler değil mi? Salatamız var, soğanımız var ve ayranımız, köy ayranı herhalde.
Evet.
Bismillah.
Beytar ciğer.
Tabii tabii.
Her soğan muğan istiyorum acı biber.
Vallahi güzel.
Abi Suriye. Gel abi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, şeref verdin.
Ciğeri böyle baba daldıracaksın.
Buyurun abi.
Keçi ciğeri dediler.
Abim keçi ciğeri var. Ondan sonra kavurma, kerdan kuru fasulyesi.
Of.
Ya et, et var ya bizi alıp götürüyor.
Of of.
Bana bir dürüm yap.
Bir dürüm istiyorum.
Şöyle baba. Keçi ciğeri bakalım.
Abi et nereye götür? Et giren yere dert gitmez. Nasıl et götürüyor abi ya?
Abi nefis ya. Ustam eline sağlık. Helal olsun. Tadı güzel. Evet, güzel yapmışlar. Arkadaşlar pilavı da ciğerin suyundan yapmışlar abi. Ben beğendim. Gerçekten güzel yapmışlar. Esnaf lokantası abi şahane yapmışlar. Bravo. Tadı güzel, lezzeti güzel. Hacı yemekte bir denge var. Güzel.
Ha baytar ciğer. Ee, ciğer e, cuma günü pazartesi günleri çıkıyor.
Cumartesi, pazar...
Şey, cumayla pazartesi günleri.
Öyle mi? Hususi.
Buranın e, pazar günü olduğu için, yani esnaflar, şey, köylülerin geldiği gün olduğu için bu iki günler ona özel çıkıyor bu, yani köylülere özel çıkıyor.
Evet. Vay be. Bir daha söyleyelim abi. Ciğerler ne zaman çıkıyordu?
Cuma günü ve pazartesi günleri çıkıyor. Köylüler geldiği için, o gün kalabalık olduğu için onlar için çıkarıyoruz genelde.
Evet.
Yani sevilen bir yemektir.
Vallahi ben de bunu sev...
Herkes evde yapamıyor bunu.
Güzel, eline sağlık. Siz mi yapıyorsunuz?
Afiyet olsun. Biz yapıyoruz.
Çok güzel abi, eline koluna sağlık. Yani ciğerde bir denge var abi.
Afiyet olsun. Yok, güzel yani.
Kesinlikle güzel abi. Ne yapıyorsan yap abi, en güzelini yapacaksın. Değil mi abi?
Ne beni de çekmişsin.
Abi nasılsın? Selamünaleyküm.
Sağ olasın.
Kolay gelsin baba.
Çermik Hale Şeyh'un personeli.
Eyvallah baba. <laughs> Eyvallah.
Kara Mehmetoğlu ya.
Kara Mehmet eyvallah, sağ ol.
Unutma.
Tamam baba, bismillah.
Sen bir milyar, ben bir milyar dedim.
Valla dostlar böyle bol bol getirmişler, salatasıdır, soğanı falandır.
Sen haklısın. Abi ne diyor kebap çek. Kebap tamam.
Oh oh.
Adres sade. Bir milyara üçü de yerine gelir.
Oğlum bu ne?
Beni de aldın.
Hmm.
Şeyhmus Kara Mehmetoğlu personeli.
Benim adım da Şeyhmus ha.
Belediye. Belediye personeli.
Adaşım, personelim.
Evet. Şeyh Muga.
Nasıl baba, iyi misin?
He?
Çermik, iyi misin? Durumu nasıl?
İyidir.
Elhamdülillah.
Şükür.
Şükür, her zaman şükür, evet.
Onu alma diyecekler, belediyenin ne işi var lokantada?
Baba adamlar doldurmuşlar ya vallahi böyle var ya, baksana baba.
Abi sen bana ne ısmarlıyorsun? Sen bana ne ısmarlıyorsun?
Böyle doldurmuşlar hacı, böyle dolu dolu getirmişler. Bravo yani. Hakikaten takdir ettim böyle. Oh. Keçi ciğeri mi? Baba keçiye de bayılırım ya. Vay anam, bismillah. Yiyeceğim baba, yiyeceğim.
Bakıyorum. Buranın buranın köylerinden geliyor.
Buradan besliyorlar değil mi? Allah razı olsun abi.
Tabii tabii.
Ne güzel ya.
Yani yem falan görmüyor. Yaprakla, gevenle beslenen keçilerden.
Dışarı çık o dağlarda, yaylalarda.
Dışarıda dışarıda. Yani içeride beslenen keçiler değil.
Abi Allah razı olsun. Ne güzel. Doğallık her zaman olsun abi. Aman ha.
Şimdi tabii keçi ciğeri de sadece bizde var. Başka hiçbir yerde yok.
Öyle mi? Demek ki Çermik'e gelince abi esnaf lokantasına geleceksiniz. Keçi ciğeri sadece burada var. Kaç senedir abi bu işi yapıyorsunuz?
Nasıl abi?
Kaç sene oldu bu işi yapıyorsunuz?
otuz sekiz abi.
otuz sekiz sene. Maşallah babaya. Helal olsun. Allah helal olsun.
Ya görüyor musun? Adam doldurmuş baba ciğeri ya. Helal olsun ya. Böyle bol bol cömert cömert böyle doldurmuş ya. Ciğer iyi pişmiş. Ciğerde bir lezzet var, tamam mı? Yani bu denge olması çok önemli. Böyle lezzetli, tadı güzel, hakkını vermiş.
Mustafa.
Evet abi. Çermik'te peynir pazarının karşısına geldiğiniz zaman arkadaşlar ben tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz beğenmedim bir şey olunca beğenmedim diyorum. Yani izleyenler bilirler. Ama beğendim, güzel. Yani adam hakikaten hakkını vermiş baba. Bol bol getirmiş. Lezzeti, o damak, o denge, o iyi pişmişlik, bu, bu çok önemli bir şey.
Sana bir nerede?
Bir kebap var.
Ne tamam.
Bıçak kıyması. Yani bıçak kebabı mı oluyor o?
Evet.
Hacı bir ara gelip onu da yiyelim.
İnşallah.
Vay be, bıçak kebabı.
Diğer lokantalar makineyle yapıyor ama biz zırhla yapıyoruz.
Bıçak zırhla yapıyorsunuz.
Zırh kebabı, evet.
Tamam bakalım kaça kadar çıksınız? Zamanımız kalırsa belki geliriz.
Ee, gece dokuza kadar açığız.
Tamam, zamanımız kalırsa ona deneriz inşallah. YouTube'a gireceksin. Neredeyiz yazacaksın. Abone olursun zaten, ücretsiz de.
Evet.
Birazdan çıkarken ben şey yaparım, gösteririm sana.
Tamam.
Pilavı da galiba et suyundan yapıyorsunuz herhalde.
Yok, et suyu katmadık. Et suyu.
Allah, sanki bana bir ciğer suyundan geldi abi kokusu.
Yok, onu kattığın zaman ağır olur, daha ağır olur.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ciğer üstüne koydunuz, o et suyu şey oldu. Doğru.
O olabilir.
Doğru. Bir keçi ciğeri yedik. Çok güzel vallahi. Hakkını vermişlerdi. Keçi ciğeri, pilav. Bunlar adamlar gerçekten güzel yapmıştı. Bir de bol bol koymuşlardı. Hakikaten beğendim. Baba Çermik'teyiz. Hava gayet iyi, sakin, güzel güzel bir hava var. Tabi Ergani'den Çermik'e gelirken baya bir ıslandık. Yağmur yedik ama olsun, sıkıntı yok. Burada tabi ünlü bir Haburman Köprüsü var. Bir oraya gidelim, devam ki. Aman bir aslan parçası geliyor, gelmekte olan. Habi de bir de habi. Hop. Aslan parçası. Evet, büyüyecek tabi. Aslan parçası büyüyecek. Haburman Köprüsü'ne doğru gidelim, devam ki. Burada mezarlık var. Ben bir Fatiha okuyayım. Hadi devam ki. Fatiha'mızı okuduk. Allah hepsinin günahlarını affetsin. Dostlar, bizim en de sonda gelebileceğimiz yer burasıdır. Dolayısıyla her zaman iyilik yapalım. Her zaman güzel insan olalım. Devam ki. Abi hava nefis. Gerçekten çok güzel bir hava var. Hafiften böyle yağmur çiseliyor. Islandık zaten. Olsun, yine ıslanalım. Böyle bakalım. Şöyle bir gezdikten sonra bir çay mı içeriz artık, kahve mi içeriz bilmiyorum. Selamünaleyküm abi.
Mesela.
Abi o ünlü Haburman Köprüsü bu mu?
Hı hı.
Bu değil mi abi?
Aynen bu da.
Tamam, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Hacı böyle Haburman Köprüsü'nde yürüyoruz baba. <laughs> Valla ambiyans böyle. Haburman Köprüsü. Şöyle zaten üzerinde nedir abi? Haburman Köprüsü'nün hemen yukarısında dağ var abi. Bakın dağlarda şey yapmışlar. Hamam mıdır nedir bilmiyorum. Biliyorsunuz Çermik hamamlarıyla meşhur ya. Hamam olabilir abi. Hava güzel, enfes. Sizi biraz böyle suyun sesiyle baş başa bırakayım canım dostlarım benim. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Çermik, Diyarbakır'ın önemli ve güzel ilçelerinden biridir. Baba neredeyiz? Haburman Köprüsü'nün üzerindeyiz. Şöyle bakın. Bakın ambiyans bu hacı. Görüyor musunuz? Mükemmel bir ambiyans. Bakın hemen kenarda ne var? Kafeler var değil mi? Yani gidip de şimdi dostlar, canlarım, kardeşlerim benim. Hamurban, Habur, <laughs> Habur, Haburman Köprüsü burası değil mi kardeşim? Sular akıyor değil mi kardeşim, güzel kardeşim? Bak burada da kafe var. Yani gidip o kafede bakın o göl kenarında değil mi oturup bir çay ya da kahve içmek lazım kardeşim. Bir daha gelmeyeceksin dünyaya. Abi ambiyans güzel. Ambiyans böyle. Tamam mı dostlar? Size biraz Haburman Köprüsü'nden bahsedeyim. Haburman Köprüsü bin yüz yetmiş dokuz yılında Artuklu hükümdarı kızı tarafından yaptırılıyor. Tarihiyle e, ve mimariyle de çok ünlü bir Artuklu Köprüsü bu. Baba köprü önemli. Bence Çermik'e geldiğiniz zaman bu köprünün üzerine bir çıkın. Genelde tabi burada gençler özellikle buraya gelip fotoğraf çekiyorlar. Şu anda hava yağmurlu olduğu için şu anda kimse yok. Dediğim gibi gençler buraya geliyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Muhtemelen eşiyle, dostuyla, sevgilisiyle şu kafeterya bak şu köşeye gidip çay veya kahve içiyorlar. Ben şu köşeye gidip bir çay varsa içerim ya da kahve varsa içerim. Devam ki bro, devam. Arkadaşlar sakin, huzur bir ortam var burada. Yani bir nevi o şehirlerin gürültüsünden, görüntüsünden, ışıklarından, kirli havasından kaçıp bazen böyle yerlere gelip dinlenmek lazım diye düşünüyorum. Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Çermik'in iklimine baktığımız zaman yazları Serin, kurak, kışları yağışlı, soğuk ve kar yağışlıdır. Şimdi bir kafeye falan gidelim abi. Kafede çay varsa içelim, kahve varsa içelim. Bir tanesini tercih edelim. Kahve yapmak sanattır. Genelde kahveyi çok güzel içemiyoruz. Çünkü kolay değildir kahve yapmak kardeşim. Tak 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 taka tak. Evet arkadaşlar, işte karşınızda o ünlü Haburman Köprüsü. bin yüz yetmiş dokuz yılında Artuklu hükümdarın kızı Zübeyde Hatun tarafından yaptırılmış. Yazın daha güzel oluyor abi. Manzara falan yazın daha güzel oluyor ve soğuk olmuyor. Tabii soğuk olduğu için şu anda fazla insanlar yok. Ama ben kahve soracağım. Kahve varsa bir kahve içelim arkadaşlar. Bu sobaya da bayılıyorum ben. Ne oluyor abi bu sobada? Odun atıyorsun abi. Güzel güzel. Isıtıyor değil mi abi burada? Aynen. Değil mi? Menengiç kahvesi var mı? Ya dostlar, menengiç kahvesine bayılırım. Genelde şeyde çok güzel yapıyorlar. Mardinler falan, Elazığlılar falan. Baba sen, burası güzel değil mi? Sen kardeşine şöyle bir abine menengiç kahvesini yap ya. İçelim. Olmasa dışarıda çıkıp içelim baba. Sıkıntı yok. Evet dostlar, böyle bir menengiç kahvesi geldi. Sağ olsun kardeşim yapmış böyle. Şimdi tabii Haburman Köprüsü'ndeyiz babacığım. Böyle burada su akıyor. Bakın manzara burada. beş Ocak. Ve Haburman Köprüsü burada. Manzara budur baba. Hava şu anda evet soğuk gibi olabilir ama manzara nefis. Şöyle bir menengiç kahvemiz geldi. Demek ki burada oturup menengiç kahvesini içmek lazım. Bakalım nasıl yapmış kardeşimiz. Aferin.
Afiyet olsun.
Güzel. Genelde tabii kahveler güzel olmuyor. Çünkü kahve yapma hakikaten sanattır. Ama hakkını vermişsin ya. İsim ne?
Hüseyin.
Hüseyin kardeşim. Güzel, hakkını vermişsin ya.
Afiyet olsun.
Vallahi helal olsun. Nedir bunun özelliği yani? Dikkat edilmesi gereken bir şey var mı?
Bunun özelliği bizim el emeğimiz.
Evet gel kardeşim, gel seni de alalım. Şimdi Hüseyin kahveyi çok güzel yapmışsın. Nedir bunun özelliği?
Bunun özelliği biz e, işimizi hakkını vererek yapıyoruz.
Hakkını veriyorsun. Evet.
Süt ile yapıyoruz.
Süt tabii.
Genellikle suyla yapıyorlar. Suyla fazla ta- güzel olmuyor.
Yani bunun içine süt mü girmesi gerekiyor?
Tabii tabii süt.
Sevgini de veriyorsun.
Tabii ki.
Kardeşim teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Hafiften bir yağmur çiseliyor ama güzeldir. Islandık da olsun. Olsun baba. Nerede yakalayacaksın böyle bir havayı, değil mi? İçiyoruz baba. Kendine <laughs> böyle geleceksin, gezeceksin baba. Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Parayı nereye götüreceksin ki baba? İç bir kahve. Yani o kadar zengin insanlar var. Ciddi söylüyorum. Tanıdığımız zengin insanlar var. Yani uzaktan tabii de. Abi gezmiyorlar. Ya gezin, ne yapacaksın o parayı? Nereye götüreceksin be kardeşim ya? Ya şunu parayla değiştirebilir misin ya?
Ne kadar borcumuz hocam?
Tamamdır hocam.
Estağfurullah, olur mu?
Vallahi tamam.
Vallahi tamam mı? Almıyor musun?
Ayağınıza sağlık.
İkram mı? Teşekkür ederim.
İkramımız olsun.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Selam söyle abimize.
Aleykümselam.
Kahve güzel de menengiç kahvesi. İkramda bulundu. Tabii ikram her zaman önemli baba. İkram önemli, devam ki. Kahvemizi içtik güzel güzel. Buradan da bakalım kaplıcalara gidebilirsek kaplıcalara gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Çermik kaplıcalarıyla meşhurdur. Eski ismi Aberna olan Çermik, şimdiki ismiyle dünyanın en ünlü meşhur kaplıcalardan biridir. Hacı hava var ya, mis mis mis. Ya ne kadar güzel hava var ya. Zaten her zaman ne diyoruz abi? Dağlara yakın yerlerde ev yapmak lazım. Hem deprem açısından çok dayanıklı, hem dağlara yakın yerlerde hava çok temiz olduğu için, güneş ışınları çok güzel geldikleri için, hayvanlar da çok sağlıklı olduğu için aslında yaşaması gereken yer apartmanlar değil, dağlardır. Dağların yakın yerlerinde evler yapmak lazım. Abi ortam nasıl sakinleşti ya. Allah. Evet. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hacı çekimleri bitirdik. Buradan artık gideceğiz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalınız. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Genelde unutuluyor ama unutmayalım. Devam ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın.